Beş dakika. Çalalım, internette neler var.
I didn't get hard, and I want to say that's a great ending.
Wow, congratulations. It also seems like uh, they really captured her.
Lan. Ya abi.
We double buried her.
Yeah.
Cremated, <laughs> a cremation container, and then a metal box. <laughs>
Five cloves of garlic.
Bak lo, oha. Evet, kontrolü kaybetti. Hesap etsen otobanda gidiyorsun.
And his tunic was smudged with grease. He was bent over a table, working on some kind of long metal patchwork, like a swath of chainmail.
Lan lan lan. İşte böyle.
He picked
Oo. Bir dakika, bunu geri alalım abi. Bunu geri alalım.
work, like a swath of chainmail.
Şuraya bak.
He picked
Öldü. Bu adam bitti abi. Hızını düşürüyorum burada. Şuradaki kişi gitti abi. Bak. Bir dakika göstereceğim.
like a swath of chainmail.
Bir dakika. Evet arkadaşlar. Otobüsten önce araba var lan burada. Görüyor musunuz? Bu gitti. Yani bence kurtulması imkansız. Araba yok, yok oldu aynen bak. Bası, tam da şoför tarafından vurdu. E, bitti abi, adam gitti. Eğer o otobüse bunu yaptıysa o arkadaş cımbızla toplarsın artık. Maalesef. Aha gene geldi geldi. Gel. Duramamış ha. Yani arabaya çarpmasa bile. Evet.
Uff. Evet belli. Polisten kaçıyor. <laughs> Polisten kaçıyor bir dakika. Şuradan bak. Bak bak hemen nasıl atlıyor arabadan. Oo, kameranın kalitesine bak burada ya. Kaçıyor mu? Lan? Ha? Benzin istasyonunda ya. Lan benzin istasyonunda. <laughs> Lan. Aferin sana. Aferin sana. Yok dönme. Dönme. Gerizek. Lan. Lan.
Older and we may fall and break our hips. And so you're thinking about all this stuff, whereas you're drinking the favorite thing that you have for.
Aha çaldı. Camı mamı kırdı, çalıyor.
Anyway, um,
I find the same thing. Um, and if I sit and meditate and just get myself quiet a little bit, it helps. Even
Lan. <laughs> Sahibi geldi araba. Türk usulü atladı arabanın üzerine. Abi.
I really get to where I'm not multitasking, which I
Aa polis. Aa. Nefret etmiyorsun. O, nefret etmiyor musun bunlardan ya? Önüne çıkıyor. Duruyor. Lan çıkmışken git en azından. Aferin. Hak ettin sen. Hak ettin. Aa mükemmel. Arabaların üstünden geçti. Tekrar bakayım buna. Şahane. Şuna bak ya. Hop.
Evet, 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 evet. Eh, o kadar kötü değil. Şanslı çıktı. Oo. Vallahi güzel kurtardı ha. Böyle insanlarla biz trafikteyiz arkadaşlar. Lan tam diyecektim. Tam şuna diyecektim. Lan oğlum böyle mal mı konulur arkaya ya? Aferin sana. Geri zekalı.
Bro.
Şan... İşte bu arkadaşlar. Şu, şurada bir bu size ders olsun. Hepimize ders olsun. Böyle caddede yürülmez ya. İnsan biraz etra- o yüzden kulaklık falan taktığın zaman yarı sesli olsun falan arkadaşlar. Gerçekten <laughs> önemli. Etrafınızı kollayın. Güvenmeyin kimseye. Adam az bir şey sağda olsa ikisini temizliyor gidiyor bak. İkisi de ölürdü vallahi bence. Sol yapacak birisi ben biliyorum. Ha, belli. Ve tam da polis.
Kurwa.
<laughs> Polis. Adam arabaları geçiyor, polise vuruyor ya. Kırmızıda geçti. Duramadı öteki adam. Aferin, hak ettin sen.
Utrecht richting Zwolle tussen Maren en Hoevelaken is de vertraging tien minuten. Het heeft te maken met een ongeluk ter hoogte van Staphorst.
Durdu bak, durdu. Durmazsa gidecek ha. Ulan durmazsa gidecek ha bak. Dönse gaza bassa vurmayacak ha. Bak.
Zwolle tussen Maren en Hoevelaken is de vertraging tien minuten.
Git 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 bas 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 gaza kurtaracak ha.
Het heeft te maken met een ongeluk ter hoogte van Staphorst.
Adam sol yapacak, sorun olmayacak.
Verkeer richting Groningen volgt Leeuwarden is het advies en rijden om via de A.
Tavşan gibi ışığı görüyor duruyor. Neyse arkadaşlar.